Herkes dursun. Şimdi Behlül arayacak.
Bihter?
Şimdi, şimdi Behlül polisi arayacak. Dur.
Ah! Allah'ım! Allah'ım! Alo. E bir kaza oldu Şile yolunda. Ziyagil çiftliğinin yanında. Yardımcı olun lütfen. Evet. Evet.
Şile'den. Bak Şile zaten duyduysanız eğer bu bir. <laughs> Beykoz'a gitmiyor mu? Çiftlik Beykoz'da değil mi hocam?
Hayır, hayır bilmiyorum.
O zaman Çatalca'da, tamam ne diyeyim. Çatalca, Çatalca, Silivri. <laughs> Cross episode nedir? Hangi bilgi? Hangi bilgi? Nerede veriyor bu bilgiyi? Nerede veriyor bu bilgiyi? Klapasçı hoş geldin. Şile Anadolu yakasında mı? Ha, Kurtlar var ama ben ne bileyim Kurtlar Vadisi'ni. <laughs>
Hadi iyi geceler. Uyu artık.
Dur bakayım hiç Beykoz denecek mi? Yemin ediyorum onun için bakıyorum, bekleyin.
İyi geceler.
Evet bir de bir şey söyleyeceğim. İkisi aşırı ayrı. Ta sen karşıya arabayla mı geçtin yani bir de Bihter. Bir de o kafanın güzelliğiyle. Beykoz Yalı'nın olduğu yerde evet. Aa doğru lan. Doğru, Çatalca'da o zaman, tamam. Arsen Hanım'ın çiftliği. Bekle dur. Oha arkadaşlar. Şu an kaç kişi gidip de <laughs> Çatalca'daymış. Tamam tamam.
Ee, Behlül ile Bihter'in buluştuğu yer Beykoz Riva'daki ev. Orası Beykoz'a bağlıymış. Dizide Arsen Hala'nın çiftliği ise Çatalca'daymış. Bana da yazıklar olsun. on beşte on dört. Nasıl arattıysanız Arsen yazdığım gibi Arsen Hanım'ın çiftliği nerede çıktı? Nasıl bir arattıysanız yani son birkaç dakikanın içerisinde. <laughs> Nasıl bir Google araması yapıldıysa. Taşevi sormuyor ballarım. Hayır, onu sormuyor. Bir şey söyleyeyim mi? Bu arada bu bölümlerde Nihal'e yirmi katı gıcık oluyorsunuz. yirmi katı. İnanılmaz kötü bir insan ya. Çok kötü birisin. Bir buna bir de Nihal'e çok kıl oluyorum ya. Gerçi niye öyle? Ya şu evde bunalımlardan bunalımlara giriyorsunuz da nasıl gıcık oluyorum size. Ha, kalktı. Dolabını mı kilitledi o? Dolabını mı kilitledi? <laughs>
Behlül? Ne zaman geldin?
Gece.
Ya hiç duymadım. Halbuki bekliyordum. Uyuyakalmışım.
Ah vah vah, nasıl kaçırabilirsin ya bu fırsatı?
Elif nasıl?
İyi.
Ama sen iyi görünmüyorsun.
Hemen sor sebebini, üstüne git. Lütfen insanı rahat bırakma.
Elif'in durumu seni epey hırpaladı tabii.
Ay. Bırak lan kuzeni.
Sen hala seviyorsun Elif'i.
<laughs>
Öyleyse barışırsınız artık.
Nasıl kuduruyor bak.
Nihal lütfen. Bunları konuşmak istemiyorum.
Cevap almak istiyor sadece. Hayır Nihal şu an bunları konuşmak istiyor. O yüzden sen de bunları konuşacaksın.
Aa, halam geldi.
Bir şey mi oldu acaba?
Kanatlanıp uçup gitse ya.
Günaydın. Günaydın Matmazel. Arsen Hanım geldi.
Nihal. Ha, aa bak Arsen Hanım geldi.
Hoş geldiniz.
Ne oldu?
Babam nerede?
Sakin olun. Anlatacağım.
Neler oluyor?
Sakın telaşlanmayın.
Beren Viki hoş geldin.
Bihter bir kaza geçirdi. Merak etmeyin, durumu çok iyi. Katya! Firdevs Hanım, yemin ederim Bihter çok iyi. Adnan da yanında.
Aha Bihter ölürse biz ne yapacağız? Bizi bu odadan da atarlar kızım ölürse.
Çabuk beni oraya götürün ne olur çabuk.
Ben arabayı çıkarayım.
Katya! Katya!
Tamam, sakin olun, ben yardımcı olayım size.
Ben de geliyorum.
Ay eksiksin lütfen gel ne olur. Bihter Bey mi dedi? Kim Bihter Bey dedi? Kim dedi ya? Bihter bir kaza geçirdi dedi arkadaşlar. Bihter bir kaza geçirdi. Bihter Bey demedi. Bir dedi. Bihter bir kaza geçirdi. <laughs> O kadın öyle konuşuyor biraz. Baby dedi. <laughs> Ay hay bey dedi, ay baby dedi, ay bir dedi yani. Öp bok dese de ne olur yani. Şurada mevzuya odaklanın. Allah'ın cezası, bu sahneyi görmek istemiyorum. Seni Allah'ın cezası seni. Hı. Ay şey nerede ya? Behlül'lerin evden çıktığı. Ya Bey, Behlül'lerin evden çıktığı nerede? Nihal'in arabadaki aptal saptal konuşmaları falan. Bak şimdi. Ay bu muydu ki? Bu da olabilir. Bir dakika. Burada mı çıkıyordunuz evden? Ha. Bak şimdi Nihal'e bak nasıl bomboş muhabbet yapıyor yol boyu.
Öğrendiğimde biliyordum bunu. O zaman korkularımı dile getiremedim. Şimdi artık çok geç.
Yolu uzattın gibi geliyor bana.
Kestirmeden gidiyorum.
Geri dönmeyelim sonra.
Biliyorum bu yolu. Daha dün gece geldim.
Elif de mi o hastanede? Ay babamla karşılaşırsa mahvolurum.
Bakar mısın? Derdine bakar mısınız? Derdine bakar mısınız şunun?
Ya söylerse benim o eve gittiğimi?
Ne diyorsun? Hangi ev?
Elif'in olayını duyunca kötü oldum. Söylemek zorunda hissettim. Ama Matmazel de söz verdi.
Bunun ağzında bok mu durur?
Söylemeyecek babama.
Ya inanmıyorum sana Nihal ya.
Firdevs Hanım da saklayacak sırrımızı değil mi? Söylemeyeceksiniz.
Ya şu anda çok daha büyük bir problemimiz var Nihal.
Özür dilerim.
Ne Behlül'ün saklambaç oyununu ne de Elif'i düşünecek halde değilim.
He?
Tamam özür dilerim.
Oh be! Oh be! Ağzına sağlık ya.
Kızdın mı?
Ay tamam, en ilgi odağı sensin.
Behlül.
Tamam. Tamam, en ilgi odağı sensin. En önemli sensin. İnsanlar hastanede ölümle pençeleşebilir. Başlarına böyle kötü kötü iş. En önemlisi sensin. Sen ve duyguların ya. Tamam be. Dünyadaki en önemli canlı sensin lan. Tamam lan. Öf! <laughs> O kadar küçük olur. Bu bir ayrı salak. Sen de ayrı bir salaksın salak. Seni salak seni. Bu Adnan'ı görmeye bak. Bu bölümlerde bu Adnan'ı görmeye sıfır tahammülüm var ha.
Annen.
Peyker, canım geçmiş olsun.
Sağ olun.
Sizdeyim, şimdi öğrendim. Durumu nasıl?
Doruk'a bak, tosuncuk.
Bilmiyorum. Yoldayız daha. Bana iyi diyorlar ama orada neyle karşılaşacağımı bilmiyorum.
Ay ben telefonla öldür beni konuşamam. Böyle bir durumda beni öldür. Kessin birisi beni orada. Ben telefonla falan konuşamam. Mm-mm, yok. Mümkün Allah'ın cezaları.
Odada ağlayan tek kişi annelik böyle bir şey. Firdevs bile ağladı. Aa, evet. Anla ya, bıktık lan senden. Bıktık lan senden. Senden gerçekten bıktık. Bütün izleyiciyi de beni de bitirdin lan. Yeter lan. Canımıza tak, canımıza tak ettin be. Vallahi canımıza tak ettin ya. Hepimizi çıldırttın lan. Aa! Hala Beşir, e tabii ki de ne yapacak? Beşir'e şey mi diyecek? Hmm, tabii Beşir istediğin kadar çekiştir mi diyecek? Ay, inanamıyorum size ya. Gerçekten bak bazı yorumlarda böyle Beşir Meşir Nihal Mihal savunan var. Neyse Allah'tan fake hesabım var da fake hesabımla gidip adlarını hadlerini bildiriyorum hep. <laughs>